Ne? altı dakikalık hafızam var daha. Bakın bakayım sıradan. Sema sen de bak. Hasan bak bakayım. Canım Hasan. Hasan look at me. Gökhan sen de bak. <laughs> Aslı coştun sen yine. Gözle. El salla, el salla. Efendim. Eda sen de bak. <laughs> Emre. Eda çok acayip baktı ama. <laughs> Çok düşünceli. Sokrates'in yeğenidir arkadaş. <laughs>
Tabii.
Bir dakika. Film çekiyorlar bir dakika. <laughs>
Böyle hangi ödev oluyor? Hangi ödev oluyor? Ne oluyor? Belki
Tuba sen de bak. Eda'ya bak.
Kim ya?
Bak. Efendim.
Ay sen her şey, sen zaten her şeye açıksın.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Eda yaptı, Eda yaptı, yaptı, yaptı.
Eda, bir daha, Eda. Eda, bir daha, Eda.
Ne oldu öyle?
Eda.
Hasan bir köşede bizden gizli bir şeyler mi saklıyorsun?
Var o benim üstüme koymuş.
Hadi ya.
Bizi koymuş.
Ebru Cihangir'e gitti.
Hasan sırıtma abi, sırıtma, bak buraya, bak buraya.
Lütfen çekmeyin, çekmeyin, güzel çekmeyin lütfen. Lütfen. Tolga Bey lütfen çekmeyin. Lütfen.
Oo Hasan çok karizmatik oldun. <laughs>
Vay vay vay. Baksana ya sana. Okay Bey gelince şimdi senin bu kulağından bunu bir çekecek.
Evet evet abi bak geçen sefer benden almıştı.
Sesimize gidiyor.
Biliyorum.
Bu bizim Aslı hakikaten salak.
Biliyor, merak etme.
Sırf hakkında yorumlar yapalım.
Bak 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 bak.
Sırf hakkında yorumlar yapalım. Çünkü ona göre ona göre yorumlar yapalım.
Sırf hakkında yorumlar.
Şimdi Hasan Bey'den başlayalım. Hasan Bey'e çekim yaptık.
Hasan.
Hasan Bey bizi takmıyor. Geç.
Gökhan zaten
Afyon Bey derin düşüncelerde geç. <laughs>
Esma bir kere bak. Esma bir daha bak.
O kadar. Esra Bey gerçekten aynı.
Eda. Eda. Eda.
Eda'da dertler derya olmuş.
El salla.
Soran yok. Aslı zaten delirmiş. Allah kurtarsın.
Aslı yazık.
<laughs>
<laughs> Hasan, kulakları nereden aldın?
Kaç tane <laughs>
Kim verdi lan bunları?
Şöyle üç tane. <laughs>
Hasan ne? Hasan ne konular lan kafana?
Olacak o kadar da yapıyordu onu. <laughs>
Evet sayın seyirciler. Birinci aldık ya.
Manyak bu ya vallahi. Tamam yeter bu kadar.
Hayır, sensin.